Annemin mutfağından herkese sevgiler, selamlar. Bugün annemle ikinci videomuzu çekiyoruz. İlk domates konservesini yaptık. Annem sizlere her püf noktasını anlattı. Onun da videosunu yükledim. Şimdi sırada şeftali reçeli yapıyoruz. Bir kaç kilo anne anlatırsa nasıl yapıyoruz diye.
2 kilo şeftali.
2 kilo şeftali ama tabii kaç kilo olacağına sizler karar vereceksiniz. Ben tarif vermek için evet anneme az yapmasını söyledim.
Herkes istediği kadar alabilir.
2 kilo şeftali, kaç kilo şeker? Yine 1,5 kilo.
Vallahi 1 kilo, 1,5 kilo öyle.
Tam şey ver.
O zaman 1,5 kilo vereyim.
Evet, 2 kilo şeftali, 1,5 kilo şeker kullanıyoruz. Çok az limon tuzu böyle çay kaşığının ucuyla ve çay kaşığının ucuyla da tereyağı kullanacağız. O da köpürmemesi için bu çok önemli. Tabi isterseniz koymayın, o sizin tercihiniz ama birçok kişi koyuyor. Ben de her zaman tereyağını eklerim, köpürmüyor. Şeftalilerimizi soyuyoruz ve elma şeklinde dilimliyoruz. Hemen yapmaya başlayalım. Şeftali reçelini denemeyenler mutlaka en azından 1 kilo ile bile deneyebilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Elma reçeli de öyle. Eğer zaman bulursak elma reçelini de annem tarifini verecek sizlere. Bu şekilde doğruyoruz. Değil mi anne?
Evet.
Tabi isteyenler küp küp de doğrayabilir. Ama çok böyle minicik incecik doğramayın çünkü ölür o zaman. Mümkün olduğunca da şeftalilerimizi sert olanından alırsak, kullanırsak daha iyi olur.
Herkes istediği gibi yapabilir.
Ama sert olursa daha iyi. Yumuşak olduğu zaman pişerken çok ezilir.
Yani sert olursa işte tane tane kalıyor.
Aynen. Bir hafta daha buradayım ve annemle zaman buldukça video çekiyorum.
İnşallah.
Annemle video çekmek çok zevkli.
Tabii tabii. <laughs>
Tabii anne, sen her şeyi yapıyorsun, ben ne güzel sana bakıyorum. Yardım ediyorum.
İşte iyi. İşte herkes birbirine yardım.
Senin elinden çıkan her şey çok lezzetli çünkü. Şeftalilerimizi doğradıktan sonra geniş bir tencereye yarısını alalım. Üzerine şekerimizin yine yarısını döküyoruz. Hepsini değil. Anne sen yarısını dökecek misin?
Tabii tabii ben.
7 su bardağı şeker, yani 1,5 kilo oluyor.
Ha.
Şu bardakla ölçtüm.
Hı. Böyle yarısını döktüm. Şekerin yarısını dökeceğim. Bir dakika.
Yarım saat bekletiyoruz. Bir saat de olur aslında. Biraz şekerde bekletirseniz daha iyi.
Hı.
Diğer şekeri de döktükten sonra tencerenin kapağını kapatalım ve en az yarım saat bekletelim.
Hı. Böyle. Evet. Ha.
Daha sonra ocağa alıp pişiriyoruz.
He, şimdi böyle kalsın.
Şeftalilerimizi yarım saat beklettikten sonra ocağa alıyoruz ve pişirmeye bırakıyoruz. Arada karıştıralım lütfen. Bir parça da tereyağı atacağım şimdi içerisine ama biraz şöyle bir 5-10 dakika kaynasın, ondan sonra tereyağımızı da köpüklenmesin diye. Sizler isterseniz katmayın, nasıl arzu ediyorsanız, ama tereyağı hem parlaklık veriyor reçele hem de köpürmemesini sağlıyor. Kaynamaya başladığı zaman karıştırın. Zaten sulandığını görüyorsunuz. Hemen suyunu bıraktı. Tereyağını da katıyorum. Bir çay kaşığı yeterli olur. Tekrardan karıştıralım. Ve orta ateşte pişmeye bırakıyoruz. Yaklaşık yarım saatte pişecektir. Yaklaşık yarım saat reçelim kaynadı. Kıvamını anlamak için hemen küçük bir tasın içerisine reçelin biraz suyundan katın ve buzluğa atın. Bu şekilde anlayabilirsiniz reçeliniz olup olmadığını. Evet. Buzluğa götüreceğim ve bir 5 dakika kadar bırakacağım. Çıkardığım zaman kıvamını görmüş olacağım. Olmuş mu olmamış mı diye, ama yeterli gibi duruyor. Ocaktan almadan önce bir 5-10 dakika kadar önce bir çay kaşığı kadar silme şeklinde, öyle dolu dolu değil, limon tuzunu koyuyoruz. Hemen karıştıralım. Tekrardan 5 dakika kadar kaynatıyorum. Reçelim hazır. Soğuması için kenara bırakıyorum. Daha sonra iyice soğuduktan sonra kavanozlara dolduracağım. Kapağını iyice kapatıp afiyetle yeriz. Siz de lütfen öyle yapın. Sıcak sıcak doldurmuyoruz. Mutlaka reçelinizi soğutun. Ondan sonra kavanozlara doldurabilirsiniz. Benim için bu kıvam iyi. Eğer sizler çok sulu seviyorsanız daha az kaynatın. Soğuduktan sonra bu biraz daha katılaşacak. Onu da ayarlayın lütfen. O yüzden de her zaman için reçellerinizde pişmeye yakın kıvamını ayarlamak için mutlaka biraz tabağa koyun ve buzluğa atın. Bir 5 dakika dursun. O zaman kıvamının gerçek kıvamını görebilirsiniz. Buzluğa koydum. Reçeli çıkardım. Kıvamı böyle. Gayet güzel. Biz ne çok katı seviyoruz ne de çok sulu. Ama sizler dediğim gibi istediğiniz gibi kıvamını ayarlayabilirsiniz. Şeftali de gayet güzel pişmiş.
Tencereyi kenara koyacağım ve iyice soğuduktan sonra kavanozlarıma dolduracağım. Şeftali reçelim iyice soğudu. Göstereyim. Kıvamı da böyle. Hemen temiz ve kuru olan kavanozlarımı içerisine dolduracağım. Serin, güneş görmeyen yerde muhafaza ederseniz uzun süre dayanır reçeliniz. Kavanozlarımızın kapaklarını kapatalım. İstediğiniz zaman afiyetle yiyebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.